İyi geceler Pınar.
Hoş geldiniz Yusuf Bey. Bir şey ister misiniz?
Bana bir kahve getirir misin?
Tabii Yusuf Bey.
Gel geldi.
Gözün aydın kız. Koynundan çıkıp gelmezdi. Demek ki bir şey olmadı.
Oh. Aa, Pınar, gece gece kime yapıyorsun kahveyi?
Aman kime olacak? Gece kuşu Yusuf Bey'e.
Kızım, sen o kahveyi bırak Havva götürsün. Yusuf Bey'in yatağı ters yüz olacak. Biz onu halledelim gel.
İyi akşamlar Yusuf Bey. Kahvenizi getirdim. Ağzınız tatlansın diye yanına lokum da koydum.
Ben kahve istemedim, boşuna zahmet etmişsin.
Aa, ne yapıyorsun sen kızım bu gecenin bu saatinde?
Yusuf Bey kahve istemişti. İçmeden gitti.
Ben içeyim. Koyuver şunu masaya.
Afiyet olsun.
Hoş geldiniz Yusuf Bey.
Hoş bulduk.
Bugün gelmediniz at binmeye.
Unutmuşum.
Olsun. Yarın bineriz.
Tamam, yarın olsun bakarız Havva.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.